Ah, lambamız da yanıyor. Benzin lambamız. Öyle. Hadi kalkalım hareketi yapmayacaktım bana. Benzini bitirtiyorsunuz boşuna. Yolda kalacağız sonra. Hey be! Ulan şunun tadı var ya, hiçbir şey de yok. <laughs> Şu otobüsü atlatırsak gerisi gelir. Teşekkürler. Hey be! Canavar banabi. Lan nasıl fren sesleri onlar? Banabi'ci çarpmazsa bir yere.
Banabi'ci, yerdeki ıslaklık nedir? Bak adama yol verseydiniz kenardan gitmeyecekti. Pardon. Arkadan banabi'ci çakar diye korkuyorum. Hızlı çocukmuş. Şöyle arkadaşlar bu videoları izlesinler de doğru konumlansınlar. Evet be yavrum benim. Vallahi kralmış. <laughs> He. Kralsın banabi'ci. Adam işi biliyor, takip edelim. Burada işte ben alta dalacağım. Dostumuz buraya kadarmış. Bak karşıdaki tabelalar aydınlanıyor çakınca. Bak bak. Üçe takalım az yaksın. Ben geliyorum abiler. Açılın. Helal olsun. Bir de böyle körler çıkabiliyor.
Lan şunun keyfini var ya, Ferrari ile bile alamazsınız yani. Lamborghini ile, Ferrari ile. Çünkü onlar da takılıyor trafikte. <laughs> Eyvallah. Sabıkalı yere geldik. <laughs> Tam gideceğimiz yere. <laughs> Ortaya dubaları dikmiş polis ağabey. Neyse. Burada o korkulu rüya su arkı yok. Neyi bekliyorsunuz kardeşler? Vahiy gelmesin. Mikrofonlara zam gelmiş bu arada ya. 2-3 tane mikrofon alayım dedim. 8 lira olmuş. <laughs> Aldım bakalım 3 tane. 8 TL'den. Şu meşhur 1 litreyle kaç kilometre gider? Testlerinden yapmak istiyorum ama onu da ne zaman yapayım bilemedim. Yarın işe gideceğim. Hazır depo bitiyorken dedim. Ben de merak ediyorum çünkü ne kadar gittiğini.
Tabii bizim yapacağımız test ne olur en fazla? Rodaj <laughs> devrinde, maksimum rodaj devrinde 1 litreyle kaç kilometre gider olur. Rodaj bitince de o apartman çıktı yola. Rodaj bitince de diğerini yaparız artık. Yapacak bir şey yok. En azından rodaj aşamasında ne kadar yaktığını da görmüş oluruz. 5000 devirde 6. viteste sabit hızla. 500 kilometrede ışık yanmaya başladı. En az 50, en fazla 100 kilometre gidiyor hesabıma göre. Abi ben şöyle müsaade istesem ayıp olur mu size? Sohbete daldık, arada kaldık. Yakaladım boşluğu. Geldim otobüsü. Az daha kenara kenara geliyordu. Bir arkadaş da şu sarı çizgilerden düşmüşsün sen dedi ama bilemedim. Mazgallar garanti riskli. Sarılara da dikkat edelim. Boyalar da kaydırıyor. Sarısı beyazı fark etmiyor yani. Vay yavrum, hareketlere bak. <laughs> Adam nasıl kontra veriyor? Korkudan millet açılıyor ha sağa sola. Biz de faydalanalım bu nimetten. Kısa sürdü. Neyse.
Vallahi bu kuryeci kardeşler işi biliyor ha. Şunu kapatalım da rüzgar gelmesin fazla. Mikrofona yani. Yoksa havayı. Adamlar 1 metre içinde 3 tane beden kontrası veriyor. Bu aralardan gidiş hızlarında zaten direksiyondan kontra vermek mümkün değil. O kontra tekniği düşük hızlarda çalışmıyor. Bilen arkadaşlar vardır da bilmeyenler için ben bir uyarı notu düşeyim. Yani sağa dönmek için sağa ittiriyorsunuz ya şöyle. Yatıyor motor. İşte o böyle hızlarda. Çok düşük hızlarda yemez. Sağa ittirirsen sola gider. <laughs> Yok mu kırmızıda geçecek? O taraftan çıkmadı. Bu defa farklı bir şey deneyeceğim burada. İlk baştan en sağa bir geçeyim. Geçilmeye geçilir de adamın hareketleri tırsıtıyor insanı. Zart diye bir sağa kırarsa. Her selektör çaktığında <laughs> tabelalar coşuyor valla. Evet. Bu taktik iyiymiş. Tuttum. İlk baştan en sağa geçeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Ortalarda. Ecuk sola kayarsanız hepimiz geçeriz. Buradan sağa gidecek varsa müsaade edelim. Yok. O zaman gazlayalım. Ne yapıyorsunuz ya? Hacı abi kilitledin trafiği ya. Dikine kesilir mi yol öyle?